Berkay bundan önceki spor yaşantısını Almanya'da, Nürnberg'de sürdürmüş bir gurbetçi kardeşimiz. Ee, biz bunu her zaman vurguluyorduk. Eskişehirspor'da imza atacak her futbolcu teknik yeteneğinin yanında karakteristik özelliği bizim için çok önemli. Son derece düzgün bir karaktere sahip, pırıl pırıl bir kardeşimiz. Ee, bundan sonra hem Eskişehirspor'a hem de Türk futboluna çok büyük hizmetlerde bulunacağına inandığımız bir futbolcu kardeşimiz. Kendisiyle bugünden itibaren artık anlaşmamızı imzalamış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kendisini her türlü kazalardan, belalardan korusun ve uzun yıllar Eskişehirspor yanında da aynı zamanda milli takımda görmek istediğimiz, arzulamak istediğimiz kardeşimiz olmasını arzuluyoruz. Hayırlı olsun.
İlk önce Mesut Başkanıma, Ertuğrul Hocama, Ömer Hocama ve Özgür abime teşekkür etmek istiyorum ve bütün yöneticilere ve menajerime de teşekkür etmek istiyorum. Eskişehirspor'da oynamak çok büyük bir şey. Eskişehir, Eskişehir gibi bir camide olmak için çok gurur verici. Ben taraflara bunu söyleyebilirim. Elimden her şey yap, her şey yapacağım. Takımla inşallah Avrupa'da ve sonra da ligde başarılı oluruz. Ve inşallah bütün takım kazasız ve başarılı bu sezonu geçirir. Teşekkürler.